Ee, ilk hastamız altmış iki yaşında bayan hasta. altı ay önce bir travma öyküsü var. Ee, sağ omuz ağrısı şikayetiyle başvuruyor. Ee, M R bulguları böyle. Ee, rotator manşette tam kat bir rüptürü var. Grade iki retrakte gibi görülüyor. Ee, bu koronal kesitlerden. Şuradan bakın. Bu da ileri götürüyor ya şeyi. Ee, şurada görüyorsunuz rotator manşetin olmadığı alanı. Şuradan da takip ediliyor şöyle. Evre iki bir retrakte yırtığı var gibi görünüyor. Büyük ciddi bir efüzyonu var. Ee, subskapulerse bir miktar intratendinöz yırtık var gibi görünüyor ama yapışma yeri normal gibi duruyor bakın şurada. Ve e, bundan bugün de bahsedildi. E, bu sagittal kesitlerde e, rotator manşetin yağlı dejenerasyonuna bakıyoruz. E, tamir edilebilir mi? Tamir edilirse ne kadar fayda görür tamirden? Bunu karar vermek için. Burada e, yani evre bir gibi duruyor. Kas kitlesi e, şeyden e, daha fazla gibi duruyor. Yağ oranından daha fazla gibi duruyor. Muayenesi de e, yani sadece fikir olsun diye, yani biraz uzun bir video bu. E, sonuna kadar göstermeyeceğiz ama e, böyle tam kat rotator manşet rüptürü olan, e, ciddi başüstü aktivitelerde ağrısı olan bir hastanın ve e, muhtemelen rotator kablosu sağlam da değil hastanın, e, ne kadar eklem hareket genişliği olacağı, muayenesinin nasıl olacağı konusunda daha iyi bir fikir vermek için bunları görmeniz yeterli. Klasik zaten bu e, Neer ve Hawkins testlerinde e, özellikle Neer'de doksan derecenin üstündeki fleksiyonda hasta ağrı duymaya başlıyor. Zaten omuzda doksan dereceye çok yaklaşmadığı için, şiddetli ağrısı olduğu için aslında çok fazla e, kolu havaya kaldırıp hani olması gerektiği şekilde muayene yapılamamış. Peki diğer tarafa geçebiliriz o zaman. Vakit var mı abi? Orada belki hazırlıkla alakalı konuşmak isterler. Hani ilk vaka. Buyurun. Bu arada soru alabiliriz.
Hasta pozisyonuyla ilgili olarak lateral dekübitle e, şezlong pozisyonu arasında boynu sabitleme olsun, e, hastayı sabitleme açısından E, farklılıklar nasıl?
Yok.
Hangisini daha fazla tercih etmek lazım? Sadece alışkanlıkla ilgili mi? Yoksa e, yaklaşımı daha mı şeyler? Bilgin üstüne var.
Ee, şöyle, hani cerrahın aslında e, nasıl kendisini daha rahat, konforlu hissettiğiyle alakalı. Yani burada hani lateral dekübit yapılıyor. Ulunay Hoca hep lateral dekübit yapıyor. E, lateral dekübitin hani kendine göre avantajları, dezavantajları var. İşte bana sorarsanız en büyük e, avantajlarından birisi, özellikle eklem içi çalışırken bu e, lateral yaptığınız traksiyon biraz daha eklem içini rahat görmenizi sağlıyor. E, dezavantajı ise bir ekiple çalışmak zorundasınız. Lateral dekübitte bir taraftan işte kamerayı kendiniz tutup ondan sonra bakıp diğer taraftan e, masayı dolaşıp yanınızda yardımcı bir eleman yoksa kendi kendinize bağlayıp dikiş atıp düğüm atmak zorunda kalabilirsiniz. Karşıda yetişmiş bir elemanınız, asistanınız yoksa bir. İki, istediğiniz pozisyonu ameliyat sırasında veremiyorsunuz. O traksiyonu çözmek, ondan sonra işte kolu iç dış rotasyon vermek, diğer pozisyona getirmek isterseniz lateral dekübitin böyle bir dezavantajı var. Ee, şeyde hani oturtur pozisyonu bana göre biraz daha kolay. Çünkü hiçbir zaman e, skopu e, işte çevirip e, o vücut eksenine dik duruma getirmek zorunda kalmıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani lateral dekübitte bazen işte uygun açıyı vermediğiniz zaman skopa ameliyat esnasında kendinizi şöyle bakıyor bulabiliyorsunuz ekrana. Yani o şeyi, oryantasyonu sağlamak açısından. Ama oturtur pozisyonda yaparsanız e, skopinizi normal diz artroskopisi yapar gibi her zaman yere paralel olacak şekilde tutuyorsunuz. Yani eklem içi çalışırken de büyük sıkıntı yaşamıyorum ben kendi adıma. E, traksiyon yapmanın yöntemleri var oturur pozisyonda da. Ve tek başınıza yapabiliyorsunuz otururken. Hani önden, yandan, e, arkadan, e, her açıdan işte birisine kamerayı tutup hemen düğüm atabiliyorsunuz, dikişi geçirebiliyorsunuz. E, bana göre
Burak, şimdi sen lateralde bir klinik yapan bir klinikte eğitim almış olarak oturarak beach chair mi devam ediyorsun?
evet. <laughs>
<laughs> Peki.
Yani ben eğitimi hani
Gerçi ben de öyle sayılırım yani burada. E,
oturur klinikte aldım abi. Daha çok hani pratik eğitimi ben çalıştığım hastanede oturtur pozisyonda yapıyorlardı. Orada hiç lateral görmedim ben.
oturur pozisyon tabii şeyiniz varsa, ekipmanınız iyiyse, omuz masanız varsa, kol tutacağınız varsa yani tek başınıza da e, ameliyatı yapabileceğiniz, Burak'ın dediği gibi. Öyle bir rahatlığı var oturur pozisyonun. Ama tabii oturur pozisyonda da şöyle e, hem hipotansif anestezi istiyorsunuz. E, hem de hastayı çok dik oturursanız, yani bu gösterilmiş bir şey, beyin perfüzyonu bozuluyor. Onun için e, yani anestezinin ona dikkat etmesi lazım. Böyle çok da dik oturtmamak lazım. Yani biraz daha böyle hakikaten şezlong pozisyonunda oturması lazım bana göre. Ama burada şu açıdan katılıyorum. Hakikaten eklem içini, hani Bankart e, cerrahisi yaparken e, Yani ben de oturarak şezlong pozisyonda yapıyorum ama sanki lateral dekübit eklem içinde e, daha e, rahat bir e, imkan sağlıyor gibi diye düşünüyorum. E, yani bilmiyorum, sen ne dersin? Veya bir Ulunay abiye soralım.
Ya Ulunay abi. <laughs>
U- Ulunay, Ulunay hocam, sesimiz geliyor mu?
Daha mikrofonu takmadı herhalde abi.
Takmadı herhalde, bekleyelim.
Tabii buyurun. Lütfen soru varsa alalım.
Yok, Ulunay Bey sesleniyorlar. Ulunay Bey'e sesleniyorlar.
Oturtur pozisyonda. Yani ben e, şimdiye kadar hani herhalde bine yakın e, omuz artroskopisi vakasına girmişimdir oturur pozisyonda.
Evet, alabilirsin aslında buradan ya. Ben yani bundan sonra hani
Laterale bahsetmiyorum. Lateralde öyle bir sorun görmedim ama oturarak da hiç görmedim. Yalnız bir kere e, o gerçi şey, artroplasti vakası, bir reverse e, artroplasti vakasından sonra brachial plexus çekisine bağlı, çek, e, traksiyonuna bağlı e, bir süre şey gördük ya.
Çıkıyor musun?
Çok şanssız, çok kötü bir şey. Yani kimse görmedi.
Ha, Burak merhaba. Sesim geliyor mu?
E, abi merhaba, duyuyoruz abi sizi.
Ha merhaba Burak.
Biraz daha ses açabilir miyiz?
Tamam. Nasıl gidiyor? Bir soru var mı salondan?
Abi şöyle bir soru geldi. Ee, şey, lateral dekübit çalışırken e, eklem içi e, görüşü nasıl oluyor? Hani e, hangi pozisyona daha rahat çalışıyorsunuz diye. Biz de lateral dekübit ve şezlong pozisyonu arasındaki şeyleri, avantajları, dezavantajlarını konuşuyorduk. Size de bir soralım dedik.
Yani biliyorsun ben sadece lateral dekübit yapıyorum. Genelde bir sorun yaşamıyoruz e, eklemi görünümü açısından. Ki biliyorsun son zamanlarda e, özellikle instabilite ameliyatlarında lateral dekübit daha çok önerilmeye başlandı. Fakat kaf için her ikisini de kullanabilirsiniz. Hatta bazılarına göre şezlongda daha iyi görünüyor e, de, deniyor ama e, biz lateral dekübitten memnunuz. Salonda kaç kişi yapıyor omuz artroskopisi? Ben şu anda görebiliyorum sizi. Bir iki yer gördüm. Hangi, hangi pozisyonları tercih ediyor genelde?
yirmi üç.
Lateral dekübit tercih edenler? O, e, beach chair. Ağırlıklı. Arka tarafı göremedim ama. Evet Burak.
A- ağırlıklı şey gibi.
Ağırlık beach, beach chair gibi abi.
Beach chair.
Niye beach chair tercih ediyorlarmış?
Abi anatomik oryantasyonu daha kolay olduğu için diye düşünüyorum ben ya. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani ee,
Beach chair kullanan, pardon Ulunay, beach chair kullananlar arasında böyle e, omuz masası ya da kol tutacağı hazır şey kullanan var mı?
ben ke
Öyle bir imkanı olan var mı?
var mı?
Bir.
Bir kişi.
İki, pardon iki. Ben de kaldırayım üç. <laughs> Ben yaklaşık on senedir e, kullanıyorum.
Bir de buradan kaldırılıyor. Dört.
Dört mü?
<laughs> Dört kişi. On senedir.
on senedir bende evet Ulunay abi şey e, hem e, spider var hem e, omuz masası var. Tabii o olunca şey oluyor. Yani bazen hani traksiyon yapınca falan anestezi de çok şey değilse tüp çıktı mı hastayı çekiştirmek o strese girmiyorsunuz ama hani bugüne kadar diğer yokken de kullandıklarımda ben de ciddi bir problem yaşamadım.
Yani e, biliyorsunuz cerrahide hatta her şeyde en iyi, en doğru yol bildiğiniz yoldur. E, ben hiçbirine karşı değilim. Eğer hangisini düzgün yapıyorsanız onu yapın. İkisini yapıyorsanız o da sizin şansınız. Ama ben sadece bunu becerebiliyorum. E, şu askıyı alabiliyor muyuz? Şu askıyı bir alsın mı? Mahmut, şu da bizim on iki senelik mi? on senelik değil mi? Şu askıyı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi
Asistanımızda bu vardı değil mi?
evet. Lateral dekübit içinde tabii e, kol tutacaklarını kullanan aparatlar var ama hakikaten
Ee, bizde yok onlar maalesef ki. Olsa güzel olur. Mesela lateral traksiyon gerekiyor. Yarın göreceğiz Bankart ameliyatında. Biz onu mecburen e, elimizle yapıyoruz ama e, güzel bir aparatımız olsa e, ikinci bir efendim.
Ulunay Hoca bende var. İstiyorsan yarına getirteyim yani. <laughs>
Mahmut ağanın eli. <laughs> Tamam beyler, yarın Mahmut, Mahmut Hoca'dan aparat geliyor.
Tamam, ayarlıyorum ben.
Tamam. Ben yıkanıyorum şimdi. Başlıyoruz.
Traksiyon aparatı şüpheli değil, sadece şu kola sarılan şey istiyor. Sürekli traksiyonda kalıyor. Aslında değişmesi lazım. Gördüyseniz yani yazık iddialı bir şey. Birkaç tane bantla elini sarksın.
Koy. Ee, Burak, beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz hocam.
Ha, bir saniye. <coughs> Burak bir şey eksik mi burada? Burak Bey.
Hocam benden mi bahsediyorsunuz? Ben burada görevliyim.
<laughs> Bak bir şey daha geliyor şimdi aşağıya. Bak bak başarısından diklendi burada Burak. <laughs>
Abi Cem Karaca'sız tabii alışkın değiliz biz omuz artroskopisine. <laughs> Bizim asistanlığımız boyunca hep omuz artroskopileri sırasında Cem Karaca'nın Best of albümü çalardı böyle. <laughs> Oradan hep omuz artroskopisini görünce böyle aklımıza hep Cem Karaca geliyor.
Ee, şu, şu sesi alabilir miyiz aşağıya? Bir, bir mikrofon koyalım oraya.